Bu adam sadece boyayarak buradaki kağıdı görünmez yapabileceğini iddia ediyor. İmkansız. Arkadaki adamı nasıl çizebilirsin ki? Eliyle bu arada gerçek olduğunu gösterdi, hiçbir hile olmadığını. Çizmeye başladı. Bence başaramaz arkadaşlar. Ama başarıp görünmez yapacak diyenler ekrana iki kez tıklayarak videoyu beğensin ve aşağıdaki kırmızı butona tıklasın ki sayımızı bilelim. Şu anda boyuyor. Oha, biraz güzelleştirmeye başladı. Ama hala boya olduğu belli. Uzaktan bakınca da yakından bakınca da. Bakalım sonuç nasıl olacak, onu çok merak ediyorum. He, dişlerini falan boyamaya başladı. Şu an her yeri ten rengi yaptı bak. Gözleri falan daha beyaz değil. Dişlerinin rengi falan oturmadı. Şu an dişlerini falan da boyuyor. Kaşlarını da yapman lazım. Çok garip duruyor. Burnuna falan bir şekil ver. Hmm, bu hangi filmdi arkadaşlar? Sanki böyle bir film vardı ya. Neydi bu adam? Sigma adam mı? Öyle bir şeydi. Filmin adını bilenler yorumlara yazsın bu arada. Ve şu an gayet güzel gözüküyor. Ama birkaç daha detay lazım. Birkaç daha detay lazım. Renklendirmeyi ayarlaması lazım. Ve gözünün içinde yaptığımı mükemmel.